Düğmeye basıldı, Afrika ve Ortadoğu bir bir ayaklandı. Bu coğrafya dünya petrol rezervlerinin yarısına sahip, doğalgazın vatanı. Emperyalizme yeni pazarlar gerek. Amerika iflas ediyor, küresel sermaye krizde. O zaman darbeler ve savaşlar gündemde. İlk petrol savaşında Osmanlı İmparatorluğu darmadağın edilmişti. İkincisinde Avrupa yeniden düzenlendi. Üçüncü paylaşım şimdi. Darbelerin ve savaşların anahtar kelimesi özgürlük ve demokrasi. Çatışmanın hedefi petrol, su yolları ve enerji. Ateş Orta Doğu'ya sıçrıyor, hedefte Suriye, İran ve Türkiye görünüyor. Dünya düzenine hoş geldiniz. Birileri bize özgür iradeden bahsediyor, demokrasi, seçme seçilme hakkı, özgürlük filan diyor. Aynı anda tüm haklarımıza el koyuyor. En başta yaşam hakkımız olmak üzere savunma, eğitim, siyaset ve kültürel haklarımız elimizden alınıyor. Bunlar hep özgür irade adına yapılıyor. İşin aslı dünyayı haraca kesen bir çete, her ülkeden edindikleri işbirlikçilerle mazlum milletleri ölüme, olmadı sıtmaya razı ediyor. Yaşadığımız budur. Sadece biz değil, birçok mazlum millet aynı kaderi paylaşıyor. İşte bugün bunun somut örneklerini sizlere sunmaya çalışacağız. Özgür irade, insan hakları, demokrasi ve özgürlükler konusunda havari olanların ne fırıldaklar çevirdiklerine bir bakacağız. Demokrasinin simgesi seçimler. Acaba milletle sandık arasına giren etkenler neler? Özgürlük ve demokrasi, Amerika bu iki kavramın havarisi. Avrupa'da öyle. Zaten bir demokrasi ölçer var ellerinde. Nedir bu demokrasi? Yeni dünya düzeninde bomba yağdırmaktır hedef ülkelere. İşgal etmektir ya da efendilerine en faydalı köleyi seçtirmektir halka.
İşte onların demokrasisi. Tarifi mi? Bir ülke yönetimi eğer yeteri kadar itaatkar değilse emperyal güçler tarafından bombalanır. Ta ki efendilerine itaatkar yönetimler iş başına gelene kadar sivil ve askeri darbelerle canları çıkarılacaktır. Bakın demokrasi geliyor. Bir demokrasi daha.